Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5'te en yüksek dağa çıkacağız. Evet, yanlış duymadınız. En yüksek dağa çıkacağız. Pekala nasıl mı çıkacağız? Pekala neyle mi çıkacağız? Tabii ki de buradaki mavi bisikletle çıkacağız arkadaşlar. Bununla çıkmak zor olacak. Evet biliyorum. En yüksek dağa çıkacağız. Hem de bisikletle çok zor olacak ama deneyeceğiz. Göreceğiz. Hadi bakalım, iyi yolculuklar bize. Şurası diye biliyorum. Biraz elim yorulacak ama yapacak hiçbir şey yok. Farımız da var. Gece gideceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Öğrenmiş olacağız. Bilmeyenler de yolu da öğrensin arkadaşlar. Haritadan göstereyim. Bilmeyenler ise bakabilir. Şuradan arkadaşlar gidiyorsunuz. Şöyle. Şuradaki teleferiği işaretlesiniz arkadaşlar. Teleferin yanına gitseniz bulursunuz. Hadi çıkacak inşallah bugün. Çok zor olacak. Biraz hızlı gitmeye çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Minecraft ikilisine arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Minecraft'ta çekeceğiz. Bir sürü seriler çekmeyi de düşünüyoruz. Abone olun arkadaşlar. Like atın. Bildirimleri açın ki full takipte kalın. Her video geldiğinde size mesaj gelsin. Araba gibi gidiyorum vallahi bunların. Hatta bunları bile geçebiliyorum. Motor gibi ne güzel. Çıkacak inşallah. Geyik. Geyiğe çarpacağım diye korktum. Geyik. Geyik. Ya. Önüme atlıyor ya. <clears throat> En azından gerçek hayat değil. Gerçek hayat olsa gerçekten çok üzülürdüm. Michael'ımız yoruldu. Michael ne yapıyorsun ya? Michael rezil ediyorsun bizi YouTube'a. <laughs> Michael bin şuna. Aa. Arkadaşlar binmiyor. Basıyorum tuşa. <laughs> Lan senin bu senin. Lan binsene. Allah Allah.
Az bir şey yana kaysa şu bisiklet. Oğlum bineceksin, binecek. Ah, arkadaşlar, ben hemen yeni bir bisiklet alıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, bir daha garaja geldik. Çok uğraştım. Tabi sizi bekletmedim. Garaja geldik. Evet, bisikleti aldım. Şöyle kırmızı ile çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Mavi sıkıntılı oldu. Bu sefer de bununla çıkacağız. Hadi bakalım Michael. Michael, işaretliyorum. Çıkmamız çok zor bir şey. Bunu arkadaşlar GTA 5'te hiç kimse başaramamış. Bir de biz başarıyoruz, düşünsene arkadaşlar. GTA 5 oynayan herkes arkadaşlar, hiç kimse bisiklette en yüksek dağa çıkamamış. Kalmış yani. Bisikletten inmemek de lazım. Bakalım biz çıkabilecek miyiz? <clears throat> Çıkarsak tabii büyük bir başarı yapmış oluruz. Ya bir kişi çıkmıştı bisikletle ya da hiç kimse çıkmamıştı diye biliyorum. Ama çok gizemli olan bir şey yani, efsanevi bile olabilir. <clears throat> Çünkü şey arkadaşlar, bisiklette çıkmak gerçekten ona çok dik olduğu için çok zor. O yüzden çıkması da zor olacak. Şöyle hemen. Allah, arabaya giriyordum. Şöyle otobüsten için. Motorla da çıkmayı da deneyeceğim arkadaşlar. İstediğiniz bir araç varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onunla çıkmayı deneyeceğim. En zor olan bisikletti. Bisikletle çıkmayı deneyeceğim. Çıkamazsam da artık yapacak bir şey yok. Ama elimden geleceği kadar zorlayacağım arkadaşlar. Hadi çıkacak inşallah bugün. Oh be, bisiklet burada kalmıştı arkadaşlar. Güzel. O hamleyi bir daha yemeyeceğim. Dedikten sonra. <laughs> Ödünüz koptu değil mi? <laughs> Bir daha yiyormuşum bir de yanlışlıkla şaka yaparken. Gerçekten çıldırır, bir daha bisiklet alır, sizi bekletmeden gene yapardım, böyle ışınlardım sizi. Yani videoyu durdurur, ben yapar, ondan sonra devam ettirirdim. Şöyle yokuş aşağı bir yer olsa tamam diyeceğim de. Evet, yokuş aşağı. Hızlan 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 hızlan. Farı da var, güzel. Yani ışığı da olması da güzel. 2500 lira. Ferrari. Ferrari bile geçiyorum arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Çok güzel bir araç yani. En hızlı araç bence bu.
Ablacığım hiç de yardım edemem. Parasını alıyor galiba, çalmış. Ya işte bile paranı geri getirmeyeceğim. Parasını çalmış arkadaşlar, bizden yardım istiyor ama hiç uğraşmayacağım. Saldım bak, kendisi gidiyor. Yokuş aşağı salıp gitmesi çok güzel oluyor benim için. Şöyle. Ha. Onlar frenmiş, tamam. Arabadaki gaz arkadaşlar PlayStation'ca 3'te arabadaki gaz şey oluyor. R2 oluyor. Frende L2 oluyor. O yüzden arkadaşlar bisiklet sürerken ama öyle olmuyor. X ile gidiyorsunuz. X'e bas bırak bas bırak gidiyorsunuz. Eliniz de yoruluyor tabi. İşte ben bu kadar zor bir işi becermeye çalışıyorum. O yüzden emek için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de bildirimleri açarsanız sizin için iyi olur. Çünkü attığım videolar size haber olarak gelir. Hadi birazcık hızlı Michael. Bak bekleyenler oldu. Böyle. Şurada biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar. Michael'a su içirdim hileyle. Altta bir bar var arkadaşlar. Su barı diye bir şey. Yorulmuştu. Yorulduğu zaman da çıkamıyor. İçtik. Şimdi başladık arkadaşlar yolumuza. Asıl dağ yoluna geldiğimizde size haber edeceğim. Orada da bir su içeceğiz. Bakın arkadaşlar şu an daha güzel gidiyor. <laughs> 2.90 ML yolumuz kaldı. Şöyle. Lan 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 lan, ne oluyor? Acaba bunda drift mrift atabiliyoruz mu? Aha dur şuradan zıplayacağım. Ah be. Ama arkadaşlar var ya, buradan çok hızlı geldim mi? Çok güzel uçuluyor da bisikletle uçulmuyor. Uçarsın da çok bayağı hızlı gelmen lazım. Arkadaşlar bura çok tehlikeli bir yer. Şurası. Michael nefes ver, nefes al yapıyor şu an. Çok. En azından bacak kasları gelişmiş oluyor. <laughs> Michael'a spor. Hep araba mı süreceğim Michael? Birazcık da bisiklet sür. Arkadaşlar orada kurtlar da çok oluyor. Kurtları görmeyenler için de görmüş de olurlar. Hadi Michael. Bizi bekliyorlar izleyiciler. Michael biraz hızlı.
Hadi Michael. Arkadaşlar, şu köprüyü bilenler varsa buradan geçeceksiniz. Köprü bir kere çöktü bende arkadaşlar. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ondan sonra oyundan attı. Bir daha oyuna girdim. Buraya geri geldim. Acaba çökük yine duruyor mu diye baktım. Geri düzelmiş. Ama birkaç yeri kırıktı arkadaşlar. Yani çatlak vardı. Bir daha çıktım, bir daha girdim. Geri geldiğimde çatlak yoktu. Çok garip bir şey oldu galiba, oyun hatası oldu ama köprü çok pis çöktü arkadaşlar. Bildiğiniz suya girdi. Evet. Daha yerimize başlıyoruz. Arkadaşlar, yolların darlıkları bu kadar dar olacak. Saat gece 3. Aa, kurtlar bakın. Oyun oynuyorlar. <laughs> Yo, benden kaçıyorlar. Ama öyle bir sesleri var ki ürpertici. Hadi bakayım. Aa, tünel var. Buraya ilk kez geliyorum arkadaşlar. Daha bakın, inanmıyorsanız arkadaşlar bakın. Daha yollar yeni açılıyor. Bak yollar yok. Ama buradan geldiğimde bakın yollar var. Şurada hafif yine gözüküyor. O da bu işareti koyduğumdan dolayı. Bas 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 bas. Ben de parmak sporu yapıyorum arkadaşlar. Bas bırak bas bırak oluyor ya. Ha, kornası da varmış. Arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için ses ve görüntü biraz kötü olabilir. Onları da ben de videoyu izleyeceğim atarken. O yüzden videoya baktıktan sonra atacağım. Eğer ki kötüyse bu ekran falan filan arkadaşlar, onları da düzeltmeye çalışacağım. Merak etmeyin. Oo, oğlum bu yollar ne? Başladık arkadaşlar daha yola. Ora orta bir yoldu bura. Oğlum ben daha burada zorlanıyorum. Arkadaşlar şu yokuşa bakın. Bundan daha dik yokuşlar da var. İnşallah çıkarız. Allah. Hadi. Çıkarsın çıkar. Lan. Ah tamam daha çıkıyor. Michael'cım bas. Oğlum bu ne dik. Rekor kıracağız.
En iyi bisikletle çıkıyorum. En düşük bisikletle çıkan olmadı. En iyi bisikletle çıkan oldu. Hadi hadi. Bakın arkadaşlar ne kadar da nasıl çeviriyor. Bak şu an böyle çeviriyor arkadaşlar. Bir de düzlüğe çıkalım. Düzlüğe çıktım mı daha da hızlı çeviriyordu. Kurt merhaba. Kurtçuk karşıya mı geçeceksin? Ne yapacaksın? Bak sana çarpmak istemiyorum. Bisiklet iyi çıkıyor ha. Buradan canavar kamyonla çok rahat çıkılır. Bisiklet de böyleyse. Aa, parmağım çok kötü oldu şu an. Uyuştu bildiğiniz arkadaşlar. Bas bırak bas bırak yaptığım için. Hızlı gitmem lazım. Bunun içine bas bırak bas bırak yapmam lazım. Şuradan çıkmak. Şuradan çıkmak için arkadaşlar canavar kamyona ihtiyacınız var. Galiba. Canavar kamyon çıkar galiba ya. Ama Michael Franklin'in garajına bir tane Amerikalı şey var arkadaşlar. Canavar kamyon. Oradan arkadaşlar çıkabilirsiniz. Onu alıp. Ben zor olsun diye arkadaşlar bunu aldım. Sizler de görün diye. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi araçla çıkayım diye. Hangi araçla çıkmamı isterseniz en çok hangisi olursa onunla çıkmayı deneyeceğim. Arkadaşlar. Bir hafta sonra da bunun yine versiyonunu çekeceğim. Ama en çok istenilen araçla ne olursa olsun onunla çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. İsterse yürüyerek olsun yine çıkacağım arkadaşlar. Aa, burada çok zor çıkılıyor. Burada en zor yürüyerek galiba. Ama bisiklet araç olarak en zor bisiklet de. En zor olan da yürüyerek. Hadi sabah oldu. Çok güzel. Bakın aşağı düzlükte daha iyi çeviriyor. Hadi bakayım Michael. Evet. Neredeyse geldik arkadaşlar. Bakın haritadan gözüküyor. Hadi Michael, rekor kıracaksın. Arkadaşlar YouTube'a bisikletle GTA 5'te en yüksek dağın çıkma videoları falan yazsanız bulmanız zor yani. Onlardan biri de şu an izliyorsunuz. O da çıkarsam. İzliyorsanız zaten çıkmışımdır.
Evet. Ne diyor? Sol taraf oku falan filan bir şeyler yazıyor burada. Aa, bak burada var arkadaşlar. Burayı da göstereyim sizlere. Bayraklar var. Türk bayrağı. Aslanız daha iyi olurdu. Kırmızı olsak bile yine yeter de. Hilalimiz de olsa güzel olurdu. Şöyle. Neyse, en yüksek tarafa da mod indiririm. Bir dahakinde modda Türkiye bayrağı asarız. Buradan değil galiba. Aa, elim uyuştu be. Çok kötü. Hem de bir de çok zor. Aha, merdivenler. Lan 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 lan. Evet arkadaşlar, zirveye çıktık. Arkadaşlar çıktık. Michael'la zirveye çıktık arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz, hiçbir fikrim yok. Evet, burada motorlar da var. Buradan aşağı iniş yerleri de varsa orada onları da gösteririm. Arkadaşlar burası Michael dur heyecanlandı. Arkadaşlar bu haritalı olan yer şey olması lazım. Bir dakika, bu harita ne haritası? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika, ben bir araştırıp geleceğim. Ha evet arkadaşlar, bu şey haritasıymış. Los Santos'un ta eski haritalarıymış. Buradan da arkadaşlar bakın şöyle küçücük bir Los Santos görebiliyorsunuz. Küçücük. Çok güzel bir yer. Şimdi ise inme vakti arkadaşlar. 16 dakika olmuş. 16 dakika 59 saniye. 17 dakika oldu şimdi. Arkadaşlar şu, ben bisiklet sevdası oldu şu an <laughs> Michael. Bununla çıkacağım. Aşağı yol vardı. Bir de oraya bakacağım. Şurası şurası. Michael çok gitme. Burada çok aşağı dik mesela. Uf, uçurum mu? Burada çok güzel gazlanır. Arkadaşlar benim sürüş yeteneğim iyi olduğu için, gerçekten benim sürüş yeteneğim çok iyi. O yüzden arkadaşlar korkmanıza gerek yok yani, dağdan aşağı falan filan uçmam. Ama hızlı gitmesi gerçekten de çok eğlenceli bir şey. Aa, o tümsek. Çok uçtum. Oh my god. Michael Bas.
Michael'ımız basıyor. Michael öldü arkadaşlar. Oradan aşağıda yol var işte arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara hangi araba isterseniz arkadaşlar o arabayla çıkmaya çalışacağım. Abone olun, bildirimleri açın lütfen.